Sivas Kongresi ile ilgili verilen bilgilere dayanılarak ifadelerin hangilerine ulaşılabilir? Bugün ulusal kurtuluş mücadelesine ışık tutan manda ve himaye fikrinin reddedildiği Sivas Kongresi'nin 100. yıl dönümü. Sivas Kongresi'nde alınan kararlar. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Manda ve himaye kabul edilemez. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet topyekün kendisi savunacak ve direnecektir. Sivas Kongresi'nin önemi. Milli egemenlik ve milli irade kavramları devlet hayatına yansıtılmaya başlandı. Halkın bütününün kapsayan ilk örgütsel faaliyet Sivas'ta yapıldı. Sivas Kongresi şekli ve içeriği itibariyle milli bir meclis işlevi gördü. Halkı bir bütün halinde harekete geçirmeyi sağladı. Bu hareket 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla taçlandı. Evet, sürece bakalım. 2 Eylül 1919. Sivas'a gelen Mustafa Kemal Paşa ve beraberindeki heyet burada 18 Aralık 1919'a kadar kaldı. 4 Eylül 1919. Bugünkü Atatürk Kongre ve Etnografya Müzesi binasında Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı Sivas Kongresi yapıldı. 7 gün süren kongrede Mustafa Kemal Atatürk başkanlığında ulusun kurtuluşu için çeşitli gündem maddeleri görüşüldü. 8-9 Eylül. Kongrede manda tartışmaları yaşandı. 11 Eylül 1919. Sonuç bildirgesinin yayımlanmasıyla kapandı. Evet. Başka bir ülkenin güdümü ve koruyuculuğuna karşı çıkılmıştır. Evet. Burada manda ve himaye kabul edilemez ifadesiyle bir numaralı seçeneğimize ulaşabiliriz. Toplanma ve alınan kararlar bakımından ulusal özellikler taşımaktadır. Evet, ulusal özellikler taşımaktadır. Çünkü halkın bütününü kapsayan diyor burada. O zaman 2 numaraya da ulaşabiliriz. İlk kez milli sınırlardan bahsedilmiştir. Bununla ilgili bir detay yok görselimizde. Tüm delegeler fikir birliği içinde çalışmıştır da ulaşılabilecek bir yargı değil. Sorumuzun doğru yanıtı 1 ve 2 yani A seçeneğidir.